Merhaba arkadaşlar, bugün Yenikapı'dayız biliyorsunuz. Bursa'ya geçiş yapacağız ama ben şöyle bir şey düşündüm. Limon aldım, rende aldım, sıkacak aldım. Bir limonata hazırlayıp satmayı deneyeceğim. İdo'nun iki tane sefer saati var aklıma yatan. Bir tanesi 16.30, diğeri ise 22.00. Eğer ki limonataları satarsam güneşte batmaya yakın olur ise bir de sıcak su buluruz, çay satarız, 22.00'a bineriz. Ama eğer ki limonatalar baktık ki satılmıyor, 16.30'daki sefere binip Bursa'ya gideriz. Evet arkadaşlar, yarım saatlik bir satışın sonucunda 165 lira para kazandık. 5 lirasını kızım bahşiş aldı. Benim termosum küçük, 8 bardak çıkıyor. Kar zarar durumu ne diye soracak olursanız 50 lira limona verdik, 50 rendeye, 50 de sıkacağa verdik. Şu anda 15 lira artımız var. Üstüne rende ve sıkacak bize kaldı. Bugün Bursa'ya gideceğiz ama aklımda da bir soru: acaba burada kalsam mı? Burada gerçekten güzel para kazanıyoruz şu anda. Bakacağız. Akşam olsun, ona göre karar vereceğim. Görüşmek üzere.